Anal fissür halk arasında makatta yırtık, makatta çatlak dediğimiz bir hastalık. Uzun süren kabızlık veya uzun süren ishal sonucu makattaki kasların normal çalışmasının ötesine zorlayıcı aktivite göstermesi sonucu makat ile diğer arasındaki yırtık oluşması, çatlak oluşması durumuna biz anal fissür diyoruz. Anal fissür rahatsızlığı olan hastaların en primer şikayeti büyük abdest yaptıktan sonra ağrı. Bu ağrı öyle ki hastaların tabiriyle hocam sanki cam dışkılıyorum. O derece benzer bir ağrıyla şikayet ederler. Daha sonra kanama, bu kanama genellikle büyük abdestle bağlantılı, büyük abdest üzerine çizgi şeklinde olan bir kanama olabiliyor. Daha sonra da kaşıntı şikayetleri ile hastalarımız bize gelebiliyor. Anal fissür tedavisi çok önemli. Çünkü anal fissür şikayetleri dediğimiz hastalarımızın şikayetleri diğer bağırsak hastalıkları, işte inflamatuar bağırsak hastalıkları veya diğer hastalıklara karışabilir. Bu yüzden tanı ve tedavi bunda çok önemlidir. Genellikle anal fissür tedavisinde büyük abdestin muz kıvamında olmasını amaçlarız. Büyük abdesti yumuşatıcı, ishal edici ilaçlar verilmesi tedavinin aksine hastalığın şiddetini agreve edici, arttırıcı tedavilerdir. Anal fissür tedavisindeki tedaviden bir tanesi de duş başlığı ile makat bölgesinde günde iki üç defa sıcak su uygulaması. Burada primer amacımız zonklayıcı tarzda ağrıya sebep olan ve aşırı aktivite gösterip bize ağrıya sebep olan internal sfinkter dediğimiz kas aktivitesini azaltmak. Bununla alakalı sıcak duş başlığı ile tedavi, sonrasında topikal kremler, kas gevşetici oranın kas gücünü azaltmaya yönelik enjeksiyonlar yapılabilir. Yine botulinum toksini uygulanabilir. Bunlara ek olarak hayat alışkanlığının değiştirilmesi, egzersiz yapılması, diyet alışkanlığının değiştirilmesi, bol lifli gıdalar tüketilmesi, sıvı tüketiminin artırılması gerekmektedir. Posalı yiyecekler tüketilmesi gerekmektedir. Ikınma alışkanlığından vazgeçmesi ve tuvalette uzun süre kalmaması gerekmektedir. Cerrahi seçenek en son olarak düşünülmektedir.